Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Roblox Adopt Me oynuyorum. Şimdi petim gezmek istedi. Yani parka gideceğiz. Oradan da petime içecek alacağım. Yeni bir etkinlik de başladı. Onu da gösteririm. Aynı zamanda açıklama kısmına da şeyi ekleyeceğim. Siz de oraya gidip eğer StarPet.gg diye bir sitede kayıtlıysanız ve paranız da varsa o sitede, o siteden benim petlerimi almanız için bir link koyacağım. Oradan, yani benim kendi ID'mi koyacağım oraya. Siz de oraya gidip eğer dediğim gibi paranız varsa, StarPet.gg sitesinde paranız varsa oradan gidip oradan petlerimi alabilirsiniz. Şey de yaparım. İşte sizin kaç dolarınız varsa o kadar çok şey yaparım. Ne kadarınız varsa o kadar indirim yaparım. Takas yaparız. Yani ben petleri size veririm. Sizlerden birine veririm. Siz de aldığınız için para geliyor. O parayla da ben şey yapabiliyorum. Ekstra bir pet daha alabiliyorum. Ya da potion alabiliyorum. Potion derken de iksir alabiliyorum. O yüzden onu açıklama kısmına koyacağım. Eğer o sitede kayıtlıysanız o siteye gidip StarPet.gg sitesine gidip oradan pet alabilirsiniz. Böylelikle hem sizin petiniz olur. Bir de şeyi satıyorum. Tek tek tekerlekli bisiklet satıyorum. Onu da almak istiyorsanız o şekilde de alabilirsiniz. Sadece o siteye özel para birimi. Dolar, euro, TL var mı? Yok. Rubl'ın var. Ben geliyorum. Neyse ben geldim. Şimdi dediğim gibi o siteye gidip sadece 3 para birimi var. Euro, dolar, rubl'ın. 3 para birimi var. Eğer paranız varsa dediğim gibi o sitede alabilirsiniz. Eğer o siteye kayıtlıysanız tabi.
Şimdi petimin ihtiyaçlarını tamamlayacağım. Bunu yaparsanız sayılmıyor. Kocaman bir alan yapmışlar. O alanda şey yapıyor. Süresi bittiğinde oraya sistem ışınlıyor. Işınlıyor derken siz evet'e basarsanız oraya ışınlıyor sizi. Avatar yani. İstemiyorsanız da no diyebilirsiniz de. Hayır da diyebilirsiniz. Ama etkinlik güzel. Ama ilk başta sinirlenmiştim. Şey olduğu için. İşte o peti tam alacakken bir anda bitmesine sinirlendim. O yüzden canım sıkıldı. Şuradan da parayı alalım. Starpet'e de pet yükleyebiliyorsunuz. Ekleyebiliyorsunuz. O siteye girdiğinizde şöyle bir artı işareti çıkıyor. O artı işaretinde de şeye basıyorsunuz. Artıya basıyorsunuz. Oradan da süre çıkıyor. O süreye göre de botu ekliyorsunuz. O süre dolmadan. Botu ekledikten sonra da Starpet'e giriyorsunuz tekrardan. O botun da onaylaması gerekiyor. Arkadaşlığınızı onaylaması gerekiyor. Onaylamazsa tekrar dene çıkıyor. Algılamıyor yani. Şey yapmadığı için bot arkadaşlık isteği gönderdiğinizde şey yapmadığı için, eklemediği için sizi tekrar dene çıkıyor. Ondan sonra tekrar deniyorsunuz. O adı buluyorsunuz. O adı da bot isminde Roblox'ta aratıyorsunuz. Oradan çıkıyor. Oradan arkadaşlık gene yolluyorsunuz. Bu sefer kabul ederse sistem gene bir süre Starpet'e girdiğinizde yine orada bir süre belirliyor. O süre dolduğunda da oyuna giriyorsunuz. Oyuna girdikten sonra da botla karşılaşıyorsunuz. Evden çıktığınızda. Şurada karşılaşıyorsunuz. Ya onu da göstereyim. Şu eve ışınlanacağım onun için. Şimdi exit home dedik. Şimdi buradan çıktınız, tamam mı? Tam şurada beliriyor. Tam burada. Şurada beliriyor. Böyle dönüyor. Etrafınızda böyle dönüyor. Şey gibi, Satürn halkası gibi böyle etrafınızda dönüyor.
Ama bir tane de sahte var. O sahte de olursa ona kanmayın. Ona petinizi verirseniz o pet onda kalıyor. O sahte kişide kalıyor. Yani bot gibi davranan kişide kalıyor. Yani botu taklit eden kişide kalıyor. Siteye gitmiyor. O siteye gitmesi için gerçek bota vermeniz gerekiyor. O bota da verdiğinizde size bir kod veriyor. Gerçek kodu nasıl anlıyorsunuz? Anlıyorsunuz bot olduğunu. Size kod veriyor peti verdikten sonra. Kod veriyor. Koddan sonra peti veriyorsunuz ona. O da siteye götürüyor. Siteye postalıyor o da. Sitede de işte fiyatına, petin enderliğine göre fiyat belirliyorsunuz. Öyle satış yapabiliyorsunuz pet üzerinden. Bir de şey yapabiliyorsunuz. Para birimi koyabiliyorsunuz. İşte euro ise euro, dolarsa dolar, rublınsa rublın oluyor mesela. Rus parası. Rublın ya. Onları yapabiliyorsunuz. TL yok dediğim gibi. TL yok çünkü yabancı site olduğu için Starpet onu koymamışlar. O yeni etkinlik de burada. Gitmesine 13 gün var. Şöyle. Şurada bir süre var. O süre dolduğunda da buraya, bu alana giriyorsunuz. İstiyorsanız da ışınlanabiliyor karakter. Burada bayağı bir para toplarsanız, coin toplarsanız buradan Small Witch diyor, Big Witch diyor. Fiyatlarına göre dilek kuyusuna kur şey atıyorsunuz, coin atıyorsunuz. Coin'e göre de işte size pet veriyor. Bir binlik olan Small Witch oluyor. Büyük büyük istiyorsanız da Big Witch 4000 coin biriktirmeniz gerekiyor. 4000'i de burada basarsanız ona göre pet veriyor size. Şurada da enderliği yazıyor zaten. Legendary istiyorsanız Big Witch'e tıklamanız gerekiyor. Ona göre de coin biriktirmeniz gerekiyor.
Ultra Legendary %40 olasılıkmış. Legendary'de %8'miş. Small Witch'te de Legendary olasılığı %1. Ultra Legendary'de %10'muş. Common'da %10, Uncommon %30, Common'da %39. Yani düşük ihtimal. Az enderlikte çıkıyor yani. Siz gene de Big Witch'i alın. Eğer Legendary Pet seviyorsanız onu alabilirsiniz. İşte buradan süreyi bekliyorsunuz. Süre bittiğinde coin topluyorsunuz. Şu peti uyutacağım bu arada. Şuradan da şuraya gir. Şu peti uyutacağım. Şuraya gir. Heh. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dediğim gibi. Bay bay. Ve abonelikten çıkmayın. Aksine abone olun. Ve like atmayı unutmayın. Bildirim çanı kapalıysa da açıp tümü yapın. Ben video atar atmaz size bildirim gelir. Onu da söyleyeyim. Dediğim gibi linki de bırakacağım. Oradan gidip alabilirsiniz petlerimi. Eğer o sitede de kayıtlıysanız. Sizi seviyorum. Bay bay dediğim gibi. Bol bol like atın.